Bazı lider ruhlu çocuklar işte etrafına toplamak istiyor çocukları. Ama bazıları da böyle herkesle arkadaş olmak istiyor. Arada kalıyor.
Şimdi lider olmak isteyen çocuklar, yine liderliğin mizaç özelliği var. Tamam mı? Yani buna güç ihtiyacı deniliyor. Güç ihtiyacı. Güç ihtiyacı mizaçla etkili bir şey. Bazı çocuklarda güç ihtiyacı yüksek oluyor. Hemen onu anlıyorsunuz. Yani yönetmek istiyor. Tamam mı? Ama narsist çocuklar da var. Narsist çocuklar da yönetmek istiyor. Bu güç ihtiyacından mı geliyor? Narsizmden mi geliyor? Nasıl anlayacağız? Narsizmden gelen şu demek. Küçükken annesi babası tarafından çok övülen, ikincisi çok yüceltilen çocuklar, ben diğer çocuklardan farklıyım diyor. Tamam mı? Ben özelim diyor. Ve diğer çocukların kendisine tabi olmasını istiyor. Ve bu çocuklar genelde manipüle de ederler. Manipüle de ediyorlar. Neden? Benim de burada yüceltilmem lazım. Evde yüceltildim, benim de burada yüceltilmem lazım. Ben bunun araştırmasını da yaptım. Bunu anlamanın kolay bir yolu var aslında. O da şu. Çocuğa soracaksınız. Çok güzel bir şey yaptın. Öğretmen geldi. Çok güzel bir şey yaptığını gördü. Seni övecek, güzel şeyler söyleyecek. Gelip kimsenin duymayacağı şekilde kulağına mı söylesin? Yoksa herkesin duyacağı şekilde sınıfta mı söylesin? Ve narsistler genelde herkesin duyacağı şekilde söylesin der. Yani bu tek başına bir ölçüt değildir asla. Güvenilir bir şey de olmaz. Ama biz soralım çocuklarımıza. Böyle diyorsa diğer parametrelere de bakalım. Şimdi narsizm dediğiniz şey ya narsisttir ya değildir diye bir şey yok. Ölçek, yani derecelendirme. Narsizm puanı 70, narsizm puanı 100, hani bir derecedir. Ama ben genelde böyle çocuklara sorarım. Tahmin ettiğim çocuklara sorarım. Genelde herkes için de övsün der. Ve ikinci soruyu sorarım. Sen güzel bir şey yaptın. Öğretmen mükemmel yapmışsın mı desin istersin. İşte Ayşe güzel olmuş mu? Hangisini tercih eder? Mükemmeli tercih eder. Buradan birazcık fikir oluşturabilirsiniz. Bu çocukların yüceltilmeye ihtiyacı var ve arkadaşlarını koordine ederek onu sağlıyorlar.
Yani normali herhalde herkesle birlikte iletişimde olması çocuğun bütün arkadaşlarıyla. Hani böyle gruplaşma olmaması bana normal geliyor.
Ha, iletişim, ona gelelim. Bir tane çocuk ben sevilmiyorum ama insanlara iyilik yaparsam, iyi davranırsam sevilirim düşüncesi varsa bu istemediğimiz bir şey. Ama güvenli bağlanan çocuklarda Kolay sevgi alışverişi vardır. Sevgi verir, kolay alır. Bundan dolayı arkadaşlarınla iyi geçiniyorsa bu çok istediğimiz bir şeydir. Mizaçtan gelen, doğuştan gelen lider olma özelliği diye bir şey var. Ama dedim ya, bunu narsizmle ayırt etmemiz lazım. Ve bu kişiler aynı zamanda liderlik yapıyor. Bir lider ne yapar? Yanındaki çalışanları da korur. Bu çocuklar onu da yapıyor. Diğeriyle çok farklı.
Peki bir öğretmen bunu sınıftaki herkese karşı yaparsa, atıyorum herkesi tahtaya çıkartıp herkesi övüyor. Bu durumda sınıftaki durumun ya da öğrencilerin gelişiminin pozitif ya da negatif yönde nasıl olmasını beklersiniz?
%100 olumsuz olur. %100 olumsuz olur. Bir, çocuk utangaçsa çıkartırsanız, söylerseniz ne olur? Herkesin gözü çocukta olur, çocuk utanır. Zaten utangaçsa temel isteği ne o çocuğun? Bütün dikkatlerin üzerinde olmaması. Bir, utandırırsınız. İki, o çocuğa beklenti yüklersiniz. Karşılayamayacağını düşünürse çocuk bırakır. Değil mi? Diyelim ki narsist ve istiyor. İhtiyacı da o. Bu sefer de narsisi çıkarırsanız motivasyonu artar. Bu anlamda ona olumlu etkiler. Ama bu sefer de onda onaylanma ihtiyacını oluşturmamış olursunuz. Zaten var ama pekiştirmiş olursunuz. Dördüncüsü de rekabet yaratırsınız. Oraya çıkamayacağını düşünen çocuklar da bir noktadan sonra bırakırlar. Onun için istediğimiz bir şey değildir. Kendi deneyiminden mi sordun?
Yok hayır, direkt merak ettim. Böyle bir deney yaşamıştım ama benimki çok garipti, anlatayım isterseniz.
Evet. Tamam, anlat.
Ben kelimelerin hecelemesini öğrendiğimde kayık kelimesini söylerken işte ilk defa iki heceyi birbirine bölebilen öğrenciydim. Bunu hatırlıyorum. Çok net hatırlıyorum çünkü çok utanmıştım. Öğretmen de şey demişti: gel benim masama, sıramın üstüne çık. Arkadaşlarına bu kelimeyi söyle ve nasıl hecelediğini söyle falan. Ve hayatımın en utanç dolu anlarından biriydi. Çünkü sınıfın önündesin ve öğretmen sırasının üzerinde duruyorsun ve söylediği şey kayık. O yüzden komik.
Niye utandın?
Herkesin karşısında herkes bana bakıyor. Ne bileyim, o an bir gerilmiştim. Şu an tam net olarak duyguları hatırlamıyorum ama kesinlikle çok utanmıştım, bunu hatırlıyorum.
Evet.
Evet.
İşte ilk söylediğim utandırılıyor çocuklar.
Bakışlar.
Buyurun.
Sosyal ve duygusal beceriler akademik gelişimi nasıl etkiler?
Şimdi şöyle, bir çocuğun sosyal ve duygusal gelişimi yüksekse okula uyumu da yüksektir. Okula uyumu yüksekse akademik başarısı da yüksektir. Zaten akademik başarının altında yatan ne vardır? Duygusal beceriler vardır. Nasıl? Mesela birinci sınavdan 40 aldınız. Duygusal olgunluğunuz yoksa çok fazla utanç hissederseniz ve bunu yönetemeyeceğinizi düşünürseniz ikinci sınava çalışmayı bırakırsınız. Doğru mu? Zaten akademik başarının altında bilişsel kapasitenizin yüksek olması çok etken ama bilişsel kapasitesi yüksek her çocuk başarılı olamıyor. Onun sebebi ne? Duygusal olarak başarısızlığı yönetememesi, kendini motive edememesi, uzun süre odaklanamaması, işte bunların hepsinde de duygusal etkenler yer alıyor. Buyurun.
Hocam, bir çocuğun okula gönderilme yaşını mı beklemek gerekir yoksa süreç içerisinde mesela sosyal becerilerini yönetebiliyor, anaokulundaki başarısı bir etken midir yoksa bunlardan ziyade yaşını beklemek mi doğru bir adım olur?
Şimdi bu aslında çok tartışmalı bir konu. Bizim okullarımız çocuğun gelişim düzeyine göre farklılaştırılmış eğitim vermiş olsaydı bu sorunun çok önemi kalmayacaktı. Doğru mu? Aslında bu soru şu demek. Ayrı ayrı okula başlama anaokulu mu ilkokul mu?
Anaokulu, anaokulu.
Anaokulunda okula bağlı. Ama ben bu soruyu genelde şöyle anlıyorum. Anaokulunda akademik çalışmalar yapılmalı mı, yapılmamalı mı? Tamam mı? Yani mesela 4 yaşında çocuğa bir şey öğretilmeli mi, öğretilmemeli mi? Benim düşüncem şu, anaokulu çocuğun duygusal ve sosyal gelişimine odaklanmalı. Çocuk somut düşünceden soyut düşünceye geçince de akademik çalışmalara başlamalı. Onun için çocuk somut düşünceye geçtiği yaş okula başlama yaşıdır. Bir de şöyle sorular soruyorlar bana. Mesela çocuğum 66 aylık, okula başlasın mı? Ben her zaman şunu söylerim. Yine okula bağlı, onun için kesin cevap veremeyiz ama çocuğun geç başlamasının riski erken başlamasının riskinden daha az. Ya da şöyle söyleyeyim, çocuğun erken başlamasının riski geç başlamasından daha fazla. Kararsız kaldığımız an çocuk hazır mı değil mi? Okul akademik olarak ağır mı değil mi? Kararsız kaldığımız an genellikle geç başlamayı seçmemiz gerekiyor.
Bir de şöyle bir durum var.
Evet.
Mesela ebeveynler okul seçerken, anaokulu veya kreş seçerken özellikle çocuğunun gelişimsel özelliklerine de tabii ki dikkat etmesi gerekiyor ama şöyle bir durum da var. Mesela gözlemliyorum. O kadar çok fazla okul var. Çeşit çeşit yabancı isimlerle açılanlar vesaire, Türk isimlerle vesaire.
Hı hı.
Ve biri birinden örnek alarak biz bu eğitim programını uyguluyoruz, biz bu eğitim programını uyguluyoruz. Üzerine farklı şeyler. Bu kez ebeveynin kafası çok karışıyor. Hani orada duyduğu bir ifadeyi farklı algılayarak diyor ki ya burada çok farklı bir şey uygulanıyor. Belki ben çocuğumu buraya verirsem çocuğumda çok büyük şeyler olacak, ortaya çıkacak gibi düşünüyor. Aslında bu da bence çok büyük bir etken ve ailelerin kafası çok karışıyor.
Evet ama ailelere şunu söyleyeyim ben. 1960'larda bir araştırma yapılıyor. Okulun etkisi %0 çıkıyor. Tamam mı? Yani A okuluna değil de B okuluna gönderirseniz çok şey fark etmeyecek. Tabi bu araştırma çok eleştiriliyor. Sonra tekrarlanıyor yine %0. Sonra günümüzün metodolojileriyle tekrarlanıyor. Birçok kez tekrarlanıyor. Ve ne çıkıyor biliyor musunuz? Bir okulun, tamam mı, çocuğa katkısı en fazla %21. En fazla o da. A okuluna değil B okuluna gönderirseniz bu kadar fark edecek. Bu ne demek? Okul çok önemli. Haftaya konuşacağız. Çünkü sosyal ortam çocuğun düşünce kalıplarını etkiliyor. Şu demek, aileler burada okul seçerken endişeli, endişeli oluyorlar ama daha çok ilk önce kendi aile dinamiklerini düzeltmesi, sıkıntı varsa bu daha önemli. Ama bir de şu var, okul gelişimine katkı sağlamasa bile zarar vermemesi gerekiyor.